Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi aşamalı dan biliyorsunuz efsanevi kutu açacağız. O zaman şimdi yeni karakteri hemen şey yapalım. dokuz yapalım ki oynayabilelim aşamalıda. O zaman hadi girelim. Yatakta dönüyorum. Edgar seç, Piper değil. Piper değil. Hadi şuraya bu çocuk. Edgar seç, Edgar, Edgar. Edgar seç. Edgar seç, Piper seçti ya. Edgar, Edgar istiyordum. Evet arkadaşlar, şu an video bir dakikalık. Oyunun bug'a girdi. Din din dun. Ah! Arkadaşlar canım dolsun. Ha, bunu basarsam belki dolar. Benim, aha benim de doldu, evet. Benim. Aa, lan Edgar gel lan. Şu an çok kötüyüz. Bling bling bling. Ya Edgar'a can bastım. Düşmanlara da mı can basıyoruz? Al, al Poco. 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 İnternete. Canı bastım. Ya Piper al işte. Wee. Carl. Arkadaşlar ya kaybettik. Neyse ki altmış bir eksi yedik. Lütfen knockout gelsin. Allah'ım inşallah knockout gelir. Amin. Yes! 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 Yes be.
Edgar. O Edgar seçti. İsmi Edgar. Fakat Roblox yasaklandı, o yüzden çekemiyorum. iki bin yirmi altıda yasa açılırsa çekebilirim. Gelin gelin. Can basmayacağım şimdi. Şimdi can basmayacağım. Hadi arkadaşlar. Türk mü? Ben bunu öldürmem. Ama düşmanım olduğu için. Bay bay. Oo, Mortis geldi. Hayır. Yey. Hadi Edgar. Hadi Edgar. Hadi. Hadi. Ölecek. Ya Edgar ya. Senin gibi bir takım görmedim. Da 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 da. Oo. Yok artık. Lan Edgar. Saklan saklan. Öldüm. Hayır. Hayır. Allah'ım inşallah çok eksi yememişimdir. altmış dört mü? altı artı altı. Etti on altı. Aşamalı kasacağım dedim, geri gittim. Ya şunu alayım lütfen. Peki peki ağlamıyoruz. Buradaki kutuyu açıyoruz. Biraz görev yapalım. Yapmayalım. O zaman ne yapalım? Videoyu sonlandıralım. Özel bilgiye girdim. Bu ne be? Bir şeye tıkladım şu an. Aa, Tara yakalamış onu. Sonra kendi wasabi gücü yapmış. Wasabi sıkmış şöyle. Kendi artık öyle yapmış. Son.
yirmi beş elmas çok lazım. Hem de çok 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 lazım. O zaman sushi nasıl açılacak? Sushi nasıl açacağız? Sushi nasıl açacağım? Sushi. Sushi. Sushi nasıl açacağım? Sushi. Sushi. Ya. Burada sadece iki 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 veriyor. O zaman ne yapıyoruz? Videoyu sonlandırıyoruz. Görüşürüz. Çünkü yemek yemeye gideceğim. Açım. Bir de dışarıda bisiklet sürdüm. Görüşürüz. Ulaşacağız. Anne, videom bitti. Bu ne?